Merhabalar değerli izleyenler, İlke T V ekranlarında haber zamanında karşınızdayız. Hakların Demokratik Kongresi eş sözcüsü ve DEM Parti Milletvekili Meral Danış Beştaş, Kürt meselesinin demokratik çözümü için yürütülen süreç bağlamında kurulan komisyonun sadece silah bırakma değil, demokratikleşme ve kalıcı barış yasalarını konuşacağını söyledi.
Komisyonun gündemi sadece silah bırakma ve silah bırakanların durumu.
Hakların Demokratik Kongresi eş sözcüsü ve DEM Parti Erzurum Milletvekili Meral Danış Beştaş, Meclis Komisyonu'nun beş Ağustos'ta yapacağı ilk toplantı öncesi Mezopotamya Ajansı'na konuştu. DEM Parti'nin komisyon hazırlıklarını çok yönlü ve kapsamlı yürüttüğünü belirten Meral Danış Beştaş, hedefimiz Kürt meselesinde eşitsizlikleri ve ayrımcılığı ortadan kaldırmak, demokratik zemini güçlendirmek diye konuştu. Komisyonun sadece teknik bir çalışma alanı olmadığını vurgulayan Meral Danış Beştaş, burası siyasi bir zemin, kalıcı barışın toplumsal yasalarını konuşmak ve demokratikleştirme adımlarını tartışmak zorundayız. Bu komisyonun yasa yapacak olması büyük önem taşıyor ifadelerini kullandı. Komisyonun adıyla ilgili tartışmalar hakkında ise Meral Danış Beştaş, Terörsüz Türkiye Komisyonu gibi ayrıştırıcı bir isim kabul edilemez. Burada pozitif kavramlar üzerinden demokratikleşme, eşitlik ve dayanışma vurgulanmalı diye kaydetti. Hükümetin komisyonu silah bırakma meselesiyle sınırlandırma eğilimine karşı çıkan Meral Danış Beştaş, komisyonun gündemi sadece silah bırakma olamaz, Türkiye'nin demokratikleşmesi ve Kürt meselesinin kökenine inmek esas hedefimiz dedi. Beştaş çok sayıda sivil toplum örgütünün komisyona katılma talebine de destek verdi. Kürt meselesinin çözümü herkesin ortak sorumluluğu, siyasetçilerden akademisyenlere kadar farklı kesimler sürece katkı sunmalı diye konuştu. DEM Parti İstanbul İl, İl Örgütü ise Bakırköy Kadın Cezaevi önünde yaptığı açıklamayla cezaevlerindeki hak ihlallerine dikkat çekti. Eylemde hasta mahpusların serbest bırakılması ve insan haklarına uygun bir infaz rejimi talep edildi.
DEM Parti İstanbul İl Örgütü, cezaevlerindeki hak ihlallerine dikkat çekmek için Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevi önünde açıklama yaptı. Yapılan açıklamada hasta tutukluların tahliye edilmesi istendi. Eyleme DEM Parti milletvekilleri ve il yöneticilerinin yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi, DİSK ve birçok demokratik kitle örgütü ve sol sosyalist partiler de destek verdi. Basın açıklamasını DEM Parti İl Örgütlenme Eş Sözcüsü Ayfer Fatma Çevik okudu. Açıklamada cezaevlerinde siyasi tutuklulara yönelik sistematik hak ihlalleri ve kötü muamelelerin sürdüğü belirtildi.
İşkence ve kötü muamelelere ilişkin suç duyurularının cezasızlıkla sonuçlanması da fiziki şiddetin sistematikleşmesine neden olmaktadır.
Ekonomik kriz sonrası cezaevlerinin kapasitesinin çok üzerinde dolduğu, infaz düzenlemelerinin siyasi mahpusları kapsam dışında bıraktığı kaydedildi.
Mahpuslarla her gün yüz yüze gelen kişilerden oluşan idare ve gözlem kurullarının tamamen keyfi ve subjektif değerlendirmelerine dayalı bu kararları mahpusların kişi güvenliği ve özgürlüğü hakkı başta olmak üzere birçok temel hak ve özgürlükleri ihlal etmektedir.
Binlerce hasta tutuklunun tedaviye ulaşamadığı, Adli Tıp Kurumu'nun tek otorite olma nedeniyle ağır hastalıkların ilerlediği belirtildi. Bu durumun AİHM kararlarında yer alan insanlık dışı muamele olduğu ifade edildi. Kürt meselesinin çözümü için Abdullah Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta yaptığı demokratik siyasetin ve hukuki boyutun tanınması açıklaması ile çözüm iradesini ortaya koyduğunu belirtilen açıklamada İmralı cezaevindeki uygulamalar da ağırlaştırılmış tecrit olarak tanımlandı.
Bugün Türkiye'de barışçıl çözüm yollarının önünü açmak, toplumun tüm kesimlerinin eşit yurttaşlık temelinde bir arada yaşamasını sağlamak ve hukukun üstünlüğünü yeniden inşa etmek için başta hapishaneler olmak üzere tüm devlet kurumlarında insan haklarına saygılı bir reform süreci başlatılmalıdır.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Temmuz ayına ilişkin dış ticaret verilerini açıkladı. Bakan Bolat, Temmuz ayında tüm zamanların ihracat rekoru kırıldığını belirtti. Ömer Bolat, Temmuz ayında ithalatınsa artış hızında yavaşlanma, yavaşlama yaşadığını söyledi.
Sayın Profesör Doktor Ömer Bolat salonumuzu teşrif etmişlerdir.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Temmuz ayı dış ticaret verilerini açıkladı. Bakan Bolat, küresel ve bölgesel gelişmelere dikkat çekerken ihracatta tüm zamanları rekorunun kırıldığını söyledi.
Tarihimizin en yüksek Temmuz ayı ihracat rekorunu kırdık ve Temmuz itibariyle son bir yıllık toplamda tarihimizin en yüksek mal ihracat rakamına ulaştık. Bu da bir rekor oldu. Yine sevindirici bir gelişme, aylık ithalat artış hızında bir yavaşlama başarıldı ve Temmuz ayında aylık dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına göre ve Haziran'a kıyasla oldukça azaldı ve son olarak altıncı güzel haber, ihracatın ithalatı karşılama oranı da yükseldi.
Bakan Bolat, Temmuz ayı ihracat verilerini paylaştı.
Tüm zamanların en yüksek aylık ihracatı yirmi beş milyar dolar.
Mal ihracatı bir yıl önce Temmuz'da bu rakam yirmi iki buçuk milyar dolardı. Yani üzerine tam iki buçuk milyar dolar ilave ihracat eklenmiş oldu ve bu yüzde on birlik bir artışa tekabül ediyor.
Ticaret Bakanı Temmuz ayında ithalatın ise yavaşladığını belirtti. Bir sonraki ay için ihracatı yirmi altı milyar dolar seviyesine çıkarmayı hedeflediklerini söyledi.
iki bin yirmi beş yılının ilk yedi ayının altısında ihracatımızı arttırmış olduk. Şimdi rekorlarımıza bakarsanız Haziran iki bin yirmi iki, Mart iki bin yirmi üç, Mayıs iki bin yirmi dört, on dört ay önce kırmıştık. yirmi dört milyar dolara ilk defa ulaşmıştık. İki ay önce Mayıs iki bin yirmi beşte yirmi beş milyar doları zorlamıştık. yirmi dört milyar sekiz yüz milyon dolar şeklinde ve Temmuz iki bin yirmi beş artık yirmi beş milyar dolar rakamına ulaştık.
Şırnak Valiliği kentin beş bölgesinin dokuz gün süreyle geçici özel güvenlik bölgesi ilan edildiğini duyurdu. Şırnak Valiliği Beytüşşebap ilçesindeki Dilek Yolu, Tuzluca, Ayrancı, Çığlıca ve İncebel Dağları bölgesinin, bölgelerinin dokuz gün süreyle geçici özel güvenlik bölgesi ilan edildiğini duyurdu. Valilikten yapılan yazılı açıklamada milli güvenliğin sağlanması, kamu düzeni ve güvenliğinin korunması, suç işlenmesinin önlenmesi, temel hak ve özgürlüklerle başkalarının hak ve özgürlüklerinin ve genel asayişin korunması, şiddet olaylarının meydana gelmesinin önlenmesi ve yaşanabilecek her türlü olumsuz durumun önüne geçebilmesi amacıyla bu bölgelerin dört ve on iki Ağustos tarihleri arasında dokuz gün geçici özel güvenlik bölgesi ilan edildiği kaydedildi. Açıklamada ayrıca yurttaşların bu tarihler arasında izin alarak bu bölgelere girebileceği, aksi halde beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'nun altmış altıncı maddesi gereğince cezai işlem uygulanacağı ifade edildi. Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Dünyaya Çağrımızdır başlığıyla iki bin on dörtte IŞİD'in gerçekleştirdiği Ezidi soykırımının on birinci yıl dönümü dolayısıyla yazılı bir açıklama yaptı. DEM Parti Haklar ve İnançlar Komisyonu'ndan sorumlu eş genel başkan yardımcısı Yüksel Mutlu imzasıyla yapılan açıklamada uluslararası camiaya Ezidi soykırımını tanıma ve yüzleşme çağrısı yapıldı.
IŞİD, on bir yıl önce Irak'ın Şengal kentine saldırarak Ezidilere yönelik soykırım gerçekleştirdi. Siyasi parti ve sivil toplum örgütleri soykırımın yıl dönümünde açıklama yaptı. DEM Parti Halklar ve İnançlar Komisyonu, Dünyaya Çağrımızdır başlığıyla Ezidi soykırımının tanınmasını istedi. Uluslararası kamuoyunu ve Türkiye Devleti'ni Ezidi halkına yönelik bu soykırımı tanımaya, Şengal halkının iradesine saygı göstermeye, kayıpların bulunması için gerekli girişimleri başlatmaya ve Ezidilerin kendi topraklarında özgürce ve güven içinde yaşamlarını sürdürebilmeleri için sorumluluk almaya çağırıyoruz. Kadınları ve çocukları köleleştirenler, karanlığı pazarlayanlar tarihin utanç hanesine yazılmıştır. Bu karanlıkla yüzleşmek yalnızca geçmişin değil, bugünün ve geleceğin de sorumluluğudur. Gelecek karanlıkta kalmasın diye adaletin sesini çoğaltmak, hafızayı büyütmek ve Ezidilerin direnişine ortak olmak bugün hepimizin görevidir. Demokratik Bölgeler Partisi Kadın Meclisi de üç Ağustos Ezidi soykırımına ilişkin yazılı açıklama yaptı. Açıklamada IŞİD'in ideolojik mirasının farklı biçimlerde yeniden canlandırıldığı belirtildi. Yapılan açıklamada H T Ş tarafından Alevi ve Dürzi halklarına yönelik Suriye'de gerçekleştirilen katliamlar da Ezidi soykırımının bir devamı niteliğindedir denildi. Kürt Kadın Birliği Platformu ise yaptığı açıklamada uluslararası kamuoyunun Ezidi halkına güçlü destek sunması gerekir. Şengal'in kendi iradesiyle oluşturduğu statü tanınmalı, bu katliam Ezidi Kürt halkına yönelik soykırım ve kadın kırımı olarak kabul edilmelidir çağrısında bulunuldu. Diyarbakır Barosu ise Şengal soykırımının on birinci yılında yaşamını yitirenleri saygıyla anıyor, uluslararası kurumları ve devletleri Şengal'de yaşananları soykırım olarak tanıma çağrısında bulunuyoruz açıklaması yaptı.
Kayyum yönetimindeki Van Büyükşehir Belediyesi'nin işlerine son verdiği iki yüz yirmi üç işçinin direnişi de işten atılmalara yönelik protestolarda devam ediyor.
Kayyım yönetimindeki Van Büyükşehir Belediyesi tarafından işten çıkarılan iki yüz yirmi üç işçinin direnişi dördüncü gününde devam ediyor. yedisi engelli olmak üzere iki yüz yirmi üç işçinin işine son verilmesine yönelik protestolar da sürüyor. DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası üyeleri işçilerin işten çıkarılmasını protesto etti. İşten çıkarılan işçilerden Önder Soğukbulak, kayyum uygulamasının son bularak işlerine geri dönmeyi beklediklerini söyledi.
Bu işçi kıyımı sadece bizim kendi kimliğimiz üzerinde yapılmıştır. iki yüz yirmi üç işçilerimizin işte bir kıyım olarak biz bunu değerlendiriyoruz. Bunların içinde yedi tane engelli arkadaşlarımız var ve on tane de kadın arkadaşlarımız var. Ne vicdan kabul eder bunu, ne hukuk kabul eder, ne ahlak kabul eder. Biz bunu her şekilde kanun zeminde de bunun mücadelesini vereceğiz. Sokakta da mücadelesini vereceğiz.
Sosyal medya ayağında da mücadelesini vereceğiz. Bizim sesimize ses olmak isteyen bütün siyasi partiler, sivil toplum örgütleri, demokrasi platformu ve halk ayakları hepsine biz buradan sesleniyoruz. Bizim sesimize ses olsunlar. Çünkü gerçekten bizi çıkarmaları sadece keyfi bir uygulamaydı. Gerçekten sudan bahanelerle bizi bugün işimize son verildi.
İşten çıkarılan ve yüzde altmış beş engelli raporu bulunan Rıfat Zorba ise işten çıkarılma nedenini anlayamadığını söyledi.
Arkadaşlarımı çıkarttılar, bizi çıkarttılar. Benim raporum yüzde altmış beş benim raporum var. Benim suçum nerede beni çıkartıyor? Benim çocuğum, ben özürlü, ben hanımım özürlü. Çocuklar çalışmıyor. Peki ben nasıl idare edeceğim?
Temmuz ayında hem üretici hem de marketlerde fiyatı en fazla artan ürün limon oldu. Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nin verilerine göre limonun fiyatı yüzde otuz yedi virgül sekiz zamlanırken Temmuz'da markette otuz yedi ürünün on dokuzunda fiyat artışı görüldü. Gübrede yüzde ona varan zamlarda dikkat çekti.
Temmuz ayında markette otuz yedi ürünün on dokuzunda fiyat artışı, on yedisinde ise fiyat azalışı görüldü. Bir üründe ise fiyat değişimi görülmedi.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Temmuz ayı üretici ve market fiyatlarını değerlendirdi. Bayraktar, Temmuz'da markette otuz yedi ürünün on dokuzunda fiyat artışı, on yedisinde ise fiyat azalışı görüldüğünü bildirdi. Temmuz ayının zam şampiyonu ise limon oldu.
Temmuz ayında fiyatı en fazla artan ürün hem üretici hem de markette limon olurken fiyatı en fazla düşen ürün markette kabak, üreticide ise yeşil soğan oldu. Limondaki fiyat artışını yüzde on dört nokta üç ile yumurta, yüzde on iki nokta sekiz ile elma, yüzde beş ile kuru incir ve yüzde üç ile mısır özü yağı takip etti.
Temmuz'da üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla karpuzda görüldü.
Temmuz ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde altı yüz on üç nokta sekiz ile karpuzda görüldü.
Bayraktar, kırmızı ve yeşil mercimek fiyatının yeni sezonda rekoltenin düşük olması nedeniyle yükseldiğine dikkat çekerken limondaki artışı ise arzdaki azalmayla açıkladı.
Kırmızı ve yeşil mercimek fiyatı yeni sezonda rekoltenin düşük olması nedeniyle yükseldi. Sivri bibere olan talebin artması fiyatların yükselmesine sebep oldu. Patlıcan ve kabakta arzın artması fiyatların düşmesine neden oldu. Yumurta fiyatlarındaki artış arz ve talepteki değişimden kaynaklandı. Karpuzda arz artışının yanı sıra talebin düşük olması üreticide fiyatları düşürdü.
Limonda depoda uzun süre beklemeden kaynaklı fire oranları yükseldi. Arzdaki azalma ile birlikte limon fiyatları arttı.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Temmuz ayında gübrede yüzde ona varan zamlar olduğuna da dikkat çekti.
Ateşkes ilan edilip savaş bitmesine rağmen gübre fiyatları yüksek seviyesini korumaktadır. Temmuz ayında bir önceki aya göre D A P gübresi yüzde on nokta dört, yirmi yirmi kompozit gübresi yüzde sekiz, amonyum sülfat gübresi yüzde iki ve kalsiyum amonyum nitrat gübresi yüzde bir oranında artmıştır.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomi bürokrasisinde tansiyon yüksek. Washington'da arka arkaya yaşanan iki önemli gelişme hem siyaseti hem de piyasaları karıştırdı. Başkan Donald Trump istihdam verilerini manipüle ettiği gerekçesiyle bir üst düzey yetkiliyi görevden aldı. Aynı gün içinde A B D Merkez Bankası Fed'de beklenmedik bir istifa yaşandı.
Yeah, the uh, one of the governors, as you know,
A B D Başkanı Donald Trump, İşgücü Bakanlığı'nda üst düzey bir yetkiliyi görevden aldı. Eski Başkan Joe Biden tarafından atanmış olan Çalışma İstatistikleri Bürosu Başkanı Erika McEntarfer'ı verileri manipüle etmekle suçlayarak görevden aldı.
I think her numbers were wrong, just like I thought her numbers were wrong.
Trump'ın görevden alma kararı A B D genelinde istihdamın durma noktasına geldiğini gösteren istihdam raporunun yayınlanmasının ardından geldi. Trump, McEntarfer'ı istihdam verilerini çarpıtmakla suçlarken üst düzey ekonomi bürokratının başkan adayı olarak kendisine karşı yarışan Kamala Harris'in kampanyasına yardım etmek için geçen sene de istihdam raporlarındaki rakamlarla oynadığını iddia etti.
V Wade, and they did as he intended. And
Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomik politika alanında ikinci sürpriz gelişme ise Fed'de yaşandı. A B D Merkez Bankası Fed'in yönetim kurulu üyesi Adriana Kugler'ın sekiz Ağustos itibarıyla görevden ayrılacağı duyuruldu. Fed'den yapılan açıklamada on üç Eylül iki bin yirmi üçten bu yana Fed Yönetim Kurulu üyesi olarak görev yapan Kugler'ın istifa mektubunu A B D Başkanı Trump'a sunduğu bildirildi. A B D Başkanı Trump, Beyaz Saray'da basın mensuplarına yaptığı açıklamada Kugler'ın Fed Başkanı Jerome Powell'la faiz oranları konusunda anlaşamadığını öne sürdü. Fed Yönetim Kurulu'nda artık boş bir koltuk olduğunu belirten Trump, bu durumdan gayet memnun olduğunu ifade etti. Bu iki gelişme, son gümrük vergisi açıklamaları ve zayıf istihdam verilerinden dolayı zaten sarsılan A B D borsasında daha fazla dalgalanmaya yol açtı. Gösterge endeksi S and P beş yüz son iki aydaki en büyük günlük düşüşle yüzde bir nokta altı geriledi.
Diyarbakır'ın en gözde simgelerinden tarihi On Gözlü Köprü tehlike altında. Uluslararası Anıtlar ve Sitler Konseyi köprünün çevresindeki yapılaşmalara dikkat çekerek bir an önce acil önlem çağrısı yaptı.
Diyarbakır'ın kalbinde Dicle Nehri üzerinde yükselen tarihi On Gözlü Köprü çevresindeki yapılaşma baskısıyla karşı karşıya. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan köprü için Uluslararası Anıtlar ve Sitler Konseyi tehlike altında uyarısında bulundu. Konseyin hazırladığı Reaktif İzleme Misyonu raporuna göre Dicle Vadisi Rekreasyon ve Ağaçlandırma Projesi kapsamında yapılan cami ve taş merdiven gibi unsurlar köprünün tarihi dokusunu olumsuz etkiliyor. Hazırlanan raporda müdahaleler köprünün üstün evrensel değerini tehdit ediyor ifadeleri kullanıldı. Anıtlar ve Sitler Konseyi raporunda Türkiye'nin bu alanı korumakta yetersiz kaldığı ifade edildi. Yasa dışı uygulamaların ortadan kaldırılması ve Dicle Nehri kıyılarının yasal korumaya alınması gerektiği belirtildi. Konsey ayrıca On Gözlü Köprü'ye yönelik tehditlerin nasıl giderileceğine dair somut bir eylem planı hazırlanmasını istedi. Raporda dikkat çekilen bir diğer nokta ise caminin yerinin değiştirilmesi, taş merdivenlerin ise doğal dokuya uygun malzemelerle yeniden tasarlanması önerisi oldu. Ayrıca spor tesisleri, platform ve su depoları gibi yapılarında köprü üzerindeki etkisinin azaltılması gerektiği vurgulandı. UNESCO'nun danışma organı olan Uluslararası Anıtlar ve Sitler Konseyi, dünya mirasını korumaya yönelik çalışmalar yürütüyor. Merkezi Paris'te bulunan kurum yedi bin beş yüzden fazla uzmandan oluşuyor.
Şimdi kameralarımızı Şırnak'a çeviriyoruz. Şırnak Üniversitesi'nde yapılan bilimsel bir araştırma, bölgenin doğasında yetişen iki bitkinin çok sayıda hastalıkla savaşta umut olabileceğini ortaya koydu. Mutfaklarda sıkça kullanılan bu bitkiler şimdi laboratuvarda ilaç adayları olarak inceleniyor.
Şırnak Üniversitesi'nde yapılan bilimsel araştırmada kentte yetişen iki bitkinin Alzheimer, göz tansiyonu ve diyabet hastalıklarına iyi geleceği belirlendi.
Üç önemli hastalık için bir hedefimiz vardı. Alzheimer, diyabet ve glokom. Biz bu çalışmamızda bu üç hastalığı hedefleyerek enzim inhibisyon, modern ilaç geliştirme dediğimiz enzim inhibisyon tekniğini kullanarak çalışmamıza başladık.
Halk dilinde soryaz ve guriz olarak anılan iki bitkinin sadece mutfakta değil, laboratuvarda da oldukça faydalı olduğu ortaya çıktı.
Öğretim üyesi Veysel Tahiroğlu tarafından yürütülen çalışmada bölgede yetişen ve sofralarda yemeklik olarak da kullanılan guriz ve soryaz bitkileri üniversite laboratuvarlarında incelendi.
Bu iki bitkiyi çalışmaya başladığımızda çok ileri derecede normal standartlara göre iyi bir aktivite gösterdiğini tespit ettik.
Araştırmada Atatürk, Dicle ve Siirt Üniversitesi'nden de destek alınarak iki bitkinin Alzheimer, göz tansiyonu ve diyabet hastalıklarına iyi geldiği ortaya konuldu. Bitkiler üzerindeki çalışmaların devam edeceğini bildiren bilim insanları bu iki bitkinin umut vaat ettiğini, ileride kanserli hücrelerde de çalışılabileceğini ifade etti.
Elazığ'ın Sivrice ilçesindeki Hazar Gölü, doğal güzelliği, plajları ve kamp alanlarıyla tatilcilerin akınına uğruyor. Sıcakların kırk dereceyi aştığı Doğu ve Güneydoğu illerinden gelen ziyaretçiler serinlemek ve dinlenmek için göl kıyısında soluğu alıyor.
Bunaltıcı yaz sıcaklarından kaçmak isteyenler Elazığ'ın Sivrice ilçesindeki Hazar Gölü'ne akın ediyor. Elazığ kent merkezine yirmi altı kilometre uzaklıkta bulunan Hazar Gölü, Hazar Baba ve Mastar Dağları'nın arasında elli altı kilometrelik kıyı şeridiyle her yaz binlerce tatilciyi ağırlıyor. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinden gelenler gölde serinleyip doğayla iç içe bir tatil yapma fırsatı buluyor. Tesis işletmecisi Mehmet Bahçeci, özellikle sıcakların etkili olduğu bölge illerinden gelenlerin Hazar Gölü'nü tercih ettiğini, yer bulmakta zorlanmamak için önceden rezervasyon yapılması gerektiğini söyledi.
E, Hazar Gölü tektonik bir göl. E, sodalı ve hızlı bronzlaşmak isteyenlerin tercih ettiği bir göl. Ve buraya gelen her misafirimizin çok beğenerek e, buradan gittiğine şahitlik ediyoruz.
Kendine has doğası, plajları, kamp alanları ve tesisleriyle bölge halkının yanı sıra Türkiye'nin dört bir yanından ve yurt dışından gelen ziyaretçileri ağırlayan göl, bu yazda tatilcilerin gözdesi oldu.
Ee, Elazığ'da böyle bir kompleksin, böyle bir yerin olması gerçekten bizler için çok gurur verici. Ortam çok güzel, herkesi beklerim.
Ya bizim için büyük bir nimet sayılır. Gayet güzel küçük bir tatlı bir sahili var. Ee, çeşitli sporları yapılıyor. Ee, ailecek rahat, yani gönül rahatlığıyla gelinebilecek bir yer. Çok memnunum geldiğime. İlk defa geldim. Hafta sonu için geldik. Ee, daha da yani sık sık geliriz inşallah.
Doğal güzelliği, temiz suyu ve sakinliğiyle dikkat çeken Hazar Gölü, serinlemek isteyenlerin uğrak noktası olmaya devam ediyor.
Malum işimiz yoğun olduğu için e, böyle bir Akdeniz tarafına gidemiyoruz. Ama ora, buranın da gerçekten oradan bir farkı yok. Gördüğünüz gibi zaten her şeyi anlatıyor burası. Gayet güzel. Herkesin gelip eğlenebileceği yer. Herkese tavsiye ederim.
Sırada kültür sanat turumuz var.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri açık hava film gösterimleriyle sinema keyfini parklara taşıyor. Kent merkezinden ilçelere uzanan etkinlikle birbirinden güzel filmler ücretsiz bir şekilde izleyicilerle buluşuyor. Gergerok, Ciran, Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri, Neşeli Çiftlik, Benim Adım Mutlu ve birçok film Kayapınar, Sur, Yenişehir ve Bağlar'da, park ve mahallelerde gösterilecek. Açık hava film gösterimleri Ağustos ayı boyunca devam edecek. Kültür ve Turizm Bakanlığı Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen yirmi ikinci Uluslararası Bodrum Bale Festivali başladı. Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'nde gerçekleştirilen festivalin açılışında Çaykovski'nin ölümsüz eseri Kuğu Gölü İzmir Devlet Opera ve Balesi tarafından sahnelendi. Lanetlenmiş bir prensin kaderle aşk arasında yaşadığı dramatik yolculuk, muazzam müzikleri, etkileyici koreografisi ve görsel tasarımlarıyla sahneye taşındı. Bu yılki festivalin açılışında geçen yıl hayatını kaybeden Ankara Devlet Opera ve Balesi sanatçısı Almula Özlem de anıldı. yirmi ikinci Uluslararası Bodrum Bale Festivali yirmi beş Ağustos'ta sona erecek. Yozgat'ın Sorgun ilçesine bağlı Bahadın beldesinde bin dokuz yüz doksan üç Sivas Madımak katliamının ardından başlayan Uluslararası Bahadın Kültür Şenlikleri dört Ağustos Pazartesi günü başlıyor. Bu yıl yirmi altıncısı düzenlenen şenlikler sanatçı, siyasetçi, gazeteci, bilim insanı, üretici dayanışmasına dönüşerek her geçen yıl daha da büyüyor. Kültür Şenliği'nde bu yılda birçok panel, söyleşi, atölye ve konserler düzenlenecek. Şenliğin bu yılki teması eşitlik, özgürlük, adalet için dayanışma olarak belirlendi. Şenlik kapsamında Grup Abdal, Hüseyin Ay, Volkan Veli Yılmaz, Ali Eren Çınar, Zehra Özaydın, Ege Umut Güveç, Mert Akyol ve Özüm Öztürk konser verecek.
Günün gelişmelerini aktardık değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.